Cumhuriyet'in aydınlık yoluna dönüştü. Ve yine o vizyon 1905'te bir grup genç tarafından Türk olmayan takımları yenmek idealiyle kurulan Galatasaray Spor Kulübü'nün ruhuna can verdi. O gençlerin başında Ali Sami Yen vardı. O gençler sadece bir spor kulübü kurmadılar, bir karakter, bir duruş, bir kimlik inşa ettiler. Bugün burada Atatürk'ün vizyonu, Fikret'in düşüncesi ve Ali Sami Yen'in inancı bir heykelde değil, bir ruh bütünlüğünde birleşiyor. Atatürk bu topraklara özgürlük, laiklik ve çağdaşlık fikrini kazandırdı. Tevfik Fikret, Galatasaray Lisesi'ndeki öğrencilerine erdemli bir yaşamın önemini öğretti. Ali Sami Yen o gençlerin enerjisini sporla birlikte kardeşlikle buluşturdu. Üçü bir araya geldiğinde ortaya çıkan şey yalnızca bir kurum değil, Galatasaray'ın ta kendisidir. Tevfik Fikret yalnızca Türk edebiyatının büyük ismi değil, aynı zamanda Galatasaray Spor Kulübü'nün hami başkanı olarak bu kulübün karakterini belirleyen en önemli düşünürlerden biridir. Atatürk'e ve Cumhuriyet idealine ilham veren ahlakı, vicdanı ve bilimi merkeze alan felsefesi bugün hala Galatasaray'ın damarlarında dolaşmaktadır. Bugün açılışını yaptığımız bu heykel, Galatasaray'ın yalnızca sportif başarılarla değil, fikri, vicdanı ve irfanı ve kültürel mirasıyla dimdik ayakta olduğunu simgeliyor. Bu heykel, geçmişe bir saygı duruşu olduğu kadar geleceğe de verilen bir sözdür. Bu anlamlı eserde emeği geçen sanatçımız Rahmi Aksungur'a, eserin oluşumunda katkısı olan tüm arkadaşlarıma, Galatasaray camiasına ve bu vizyonu yaşatan tüm Galatasaraylılara şükranlarımı sunuyorum. Atatürk'ün, Tevfik Fikret'in ve Ali Sami Yen'in ışığı daima yolumuzu aydınlatmaya devam edecektir. Değerli Hazirun, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, sizi bırakmıyoruz. Birkaç dakika burada misafir edeceğiz. Bu anıtın temelleri Cumhuriyetimizin 100. yılında atıldı. Bu anıtla birlikte Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutlandığı yıl boyunca yapılan tüm organizasyonlar değerli Galatasaraylılarla birlikte planlandı.
Büyük bir gururla kutladığımız Cumhuriyetimizin 100. yaşında fikirleri ve emekleriyle yanımızda yer alan Cumhuriyet'in 100. Yıl Komitesi'nin üyelerinden bugün aramızda bulunamayan değerli Remzi Sanver, Can Bilginer, Samim Akgönül, Ahmet Çizer, Aslı Kaşeler, Cansu Ak ve Cem Çatalok'a sonsuz teşekkür ediyoruz alkışlarla. Ve şu anda aramızda bulunan Cumhuriyet'in 100. Yıl Komitesi üyelerine plaketlerini takdim etmek üzere ben sahneye davet edeceğim. Sayın Ceyda Üçer, Sayın Zeynep Özkalay, Sayın Çetin Öztürk, Sayın Necmi Emel Dilmen ve Sayın Güçlü Gönüleri'yi sahneye davet ediyorum.